Hadi.
Merhaba millet, ben Babalar TV'den Can. Bugün hep birlikte yeni bir videoda karşınızdayım. Rust videosu. Hop şu geneli de alayım abi. Hemen şunu bandaj yapayım ben. Anıl neredesin Anıl? Yanımızda Anıl var bugün.
Buradayım.
Neredesin Anıl? Buradayım Anıl. Abi raid diyorlar şu an, Counter raid'e gideceğiz değil mi Anıl?
Aynen abi.
Tabi bulabilirsek. Orası da ayrı mesele. Şimdi Anıl'cığım bunlar çok kalabalık demiştin. Daha bir tane adama rastlamadık.
Aynen abi. Bayağı adam var. Rastlayacağız abi ya.
Şu evi patlatmışlardı bizim boşalttığımız evi. Hı?
Aynen.
Buna mı girdiler yoksa şimdi?
Yok abi yok, o eskiden de öyleydi.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Yani eskiden patlattılar.
Götür bizi. Şu ev mi ki acaba?
Dikkat et abi. Aynen burada çok adam var. Adam geliştirmiş evi.
Saçma olmuş biraz yapısı ama ya.
Fırını da yanıyor.
Aynen yanıyor. Abi patlamış mı onun duvarları? Öyle mi yoksa?
Bakalım istersen de botları var abi, dikkat edelim.
Ha öyleymiş. Tamam tamam böyle gel. Şurada bir ev var. Ayı var dibinde, dikkat et. Bu ne biçim ev ya? Bu ne biçim mimari? Anıl nerede millet Anıl? Counter raid diye çıktık, kimseyi göremedik.
Abi geleceğiz.
Hop şunları da alayım. Bok gibi. Neredesin? Götür bizi Anıl. Önden git. Kara kıçına bize eşlik et.
<laughs> Abi sen videoda olduğuna emin misin?
Evet videodayım kardeşim.
Ciddi misin?
Ciddiyim, I am seriously.
<coughs> İnanmıyorum da hadi neyse.
Neredesin? Yürü yürü yürü.
<laughs>
Çocuk ikide mi ne gülüyorsun lan?
Hadi gidelim.
Ciddi bir iş yapıyoruz burada.
Ya direkt. Hadi gidelim.
Buradan mı buradan mı söyleyemedim. Buradan mı patladı şey C4?
Bilmiyorum abi valla. Geziyoruz da.
Domuz alayım mı?
Yok abi. Abi ben sana tabancayı eve koy dedim. Sen tabancayla gelmişsin. Hayırdır?
Tabancaları eve koydum ama bir tane tabancayı yanıma aldım. Yani bir tabancanın lafını yapıyorsan al yani, al.
Mermi aldın mı?
Al yani, ben gidiyorum yani.
Lan atma.
Ne koşarak uzaklaşırım yani oradan.
Attın mı?
Evet.
Ya sana şunu.
Tamam buraya git. Burada alacağım.
Ya bak sıkıyorlar. Al şunu hemen.
At.
Adamlar sıkıyor.
Yürü gidelim. Şu tepedeki yer mi acaba ya?
Nereden sıktılar?
Ha? Gel bakayım şuraya gidelim bir. Sanki buralardan geldi ses.
Abi o kadar uzaktan nasıl gelsin?
Bayağı uzaktan geldi ama ses. Kimse de yok etrafta ya. Bot sesiydi değil mi o?
AK abi. AK.
Sana ses nereden geldi, ne taraftan?
Vallahi ben seni takip ediyorum.
Neyse gel bakalım.
De arkadan geldi gibi.
Belamızı arayalım gel.
Adam Çin seti yapmış ya.
Hani bu mu? Bak şurada bir ev var. Hazır mısın? Bunlar olabilir.
Adam var mı emin misin?
Adam var karşıda.
Aa sıkıyorlar bana.
Karşıda adam var, gel gel.
Nerede?
Karşıda gel gel. Yolda bak.
Ha.
Ben yola yakın bir yerde adam gördüm, sen gel.
Nerede?
Ah. Oh, bolt geldi bana valla.
Oha. Sağ taraftan sıkı. Değdi mi abi?
Yok, dibimden geçti ya. Of, soldan mı geliyor?
Gel gidelim abi.
Nereden geliyor oğlum bu bolt?
Aynen sağ tarafımızdan geliyor. Sağdan. Gel abi.
Neredesin sen?
Şuradayım.
Sağdan geldi. Aa, aynen sağdan geliyor.
Aa gördüm. O, yoldan da geliyor sağdan da. Öyle gitme abi, yoldakine gidelim. Biz.
Ah, vurdu beni. Ay. Çift taraflı sıkıştırıldı. Kayanın arkasına geç.
Kaç kaç abi. <laughs> Her taraftan şey alıyoruz ha. Saldırıya uğruyoruz.
Kaç, kayaya kaç. Oh. Sen de onlara yat.
Kal abi burada. Burada kal, gelemez o. Su borumuz var.
Ya gelirse?
Gelecek de alırız. Abi takip et, öbür adamı keseceğiz.
İnşallah ya. Oğlum öbür adama giderken vurulmayalım.
Sağ sol yap, öbürü buraya da geliyor.
Oh.
Sağ.
Vallahi kafanı sıyırdı ha.
Aha değdi valla.
Sana girdi mermi. Ah! Oh, dibimden sıktı lan.
<laughs> Oha lan.
Oğlum dibimizden sıkıyor. Ölüyorum.
Gel abi gel.
Dört canım var, dibimizden sıktı. Psiko arkamızda, arkamızda. Öldürdüm abi.
Adamsın. Hemen loot al. Şırınga bastı mı kendine?
Dur önemlileri alayım, kaçalım hemen. Tamam.
Tamam.
Al sen şunları. Yürü gidelim.
Abi ilk adamı aldık başarılı bir şekilde. Diğerlerini getirin lan bana. Şu an çok pis gaza geldim ha.
Neredesin abi? Coştu yine ya.
Al şırınga yapmasını bilmiyorsan al. Oğlum bende ne şey var ne de şey var ya.
Biliyorum ya.
Ne şey var ne de şey var ne ya.
Canın kaç?
Ah hiçbir şeyim yok. Sağa sola iyi bak.
Can kaç abi?
O da 49. Yani tek bolta gidiyorum şu an. Gel gel gel.
Bende de az var ya, 51. Burada da adam var daha, dikkat.
Dur şunları bir kaçıralım da sonra adama döneriz tekrardan. Çünkü canımız az.
Abi eve doğru gidelim istersen. Bırakalım bolt falan.
Sen bir gel benle gel. Adamlar çünkü o tarafta gel.
Tamam abi.
Oğlum ya kalbim kütür kütür attı biliyor musun? Adam arkamdan sıktı zaten belli dibimden sıktığını anladım da.
<laughs> Abi.
Of şurada bir şey yapalım bari ya. Kumaşlayalım kendimizi.
Campfire falan yapsana.
Campfire ne oğlum?
Odunun var?
Campfire ne? Campfire o.
Odunun var mı?
Fair, fair mı diyorsun sen?
Kardeş. Çok konuşma, odun var mı lütfen?
Al şunu al şunu giy. Al şunu da giy. Sende şey var mı bandaj? Bandajın var mı?
Bandaj.
Aynen.
Al bir tane var, iki tane var da bir tane atayım. Ya bekle, ben sana şırınga basacağım. At onu bana.
Al. Bas.
Lan yerinde dur. Heh, değerim bir.
Tamam eyvallah. Yürü gidelim. Yürü gidelim. Gel gel gel.
Hadi eve gidelim.
Senin canın kaç?
Oradan gitmeyelim. 51 de boş ver.
Şu boltu araştıralım ya ha.
Olabilir.
Senin eve gidelim de şimdi etrafa baka baka gidelim bir. Acaba kimler var şimdi acaba yani.
Tamam abi. Tamam tamam. Gel oradan değil abi.
Dur ben bir şurayı keseyim tamam mı? Bekle sen 2 dakika. Adam var. Geliyor bize doğru geliyor. Dur burada dur. Tamam bak burada dur.
Bekle abi, bekle, ben bekle.
Arkamda dur sen benim gözükme fazla. Adam yerimizi bilmesin. Ben vuracağım onu tamam mı?
Nerede abi?
Ben gördüm adamı. Sen dur benim yanımda. Neredesin sen? Gördün mü?
Ha gördüm. <gasps> 5 can.
Bir tane daha var. Sağda var bir tane de.
5 10 canım var.
Eve girdi biri.
Aşağıdaki benim de.
Oh.
Çık çık abi, çabuk kaç, canım az.
Bunlar çok kalabalık. Kaç kaç bunlar çok kalabalık.
Aynen.
Sen misin bu?
Kaç kaç aynen. Sakın sıkma, koş.
Zırhlı sen misin emin misin?
Aynen benim, yok koş.
Oğlum sen ne ara yaptın onları? Çok kalabalık geliyorlar söyleyeyim sana. En az 3 kişi gördüm.
Aynen ben de gördüm. Koş.
Onlar şimdi silah kaptırdı ya onun peşindeler.
Aynen.
Bir de bize büyük ihtimal loot falan var sanıyordur bunlar.
Tarıyorlar abi.
Ay ay, senin nasıl 10 canın var ya?
Ya aşağı düştüm ben.
Oğlum etraf kenevir dolu dedim.
15 oldu da.
Bir tane kenevir göremedik daha ya adam gibi.
Sende var mı abi?
Yok işte, olsa sana atacağım direkt can bas diye.
Gel şuradan bir O dönüş yapmamız lazım.
Şurada bir tane kenevir gördüm de çok riskli yerde. Kayanın üstünde. Şurada.
Boş ver abi.
Ay ay. Şu an çok heyecanlı bir bölüm değil mi?
Aynen abi.
Yalnız biz açı açı çıkıyoruz da bunlar bizi indirmesin.
Kenevir. Yok abi ya, şimdi buradan bir dönüş yaparız. Sahilde.
Adamlar geliyor, gördüm bak. Şuradan geliyorlar bak. Şuradan şöyle ilerlediler. Şuraya çıkacaklar. Şuradan ateş edeyim mi? Aa gördüm, bir tane daha ilerledi.
Hayır hayır. Etme abi.
Bak dur, onlar bizi görmedi.
Gel abi.
Onlar, aa geliyor, buraya geliyor.
Tamam.
Kaç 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 kaç.
Abi yerimizi belli etme.
Kaç kaç, vallahi geliyorlar, kaç. Şöyle kaçalım gel.
Buradan gel.
Ya buradan sola döndük mü onları bence fakeleriz, ne diyorsun? Böyle sola döndük mü?
Sola döneceğiz, eve gideceğiz.
Aynen böyle döndük mü fakeleriz biz bunları. Sen mi aldın keneviri?
Aynen.
Tamamdır. Şöyle yürüsen gel benimle.
Abi hiç sıkma, yerimizi belli etme.
Çıplak mı yapsak üstümüzü ya acaba? Fake amaçlı. Ha?
Yok abi yok. Tek yeriz.
Sen gel şöyle.
Eve gittik mi zaten sıkıntı yok.
Onları biz fakeledik bence orada ama bilmiyorum yani. Ben öyle fakelediğimizi düşünüyorum yani şahsen.
Ya olabilir ya. Biz boltu aldık yeter.
Yeter de Bolt'u kaçırmak mesela işte şimdi kaçırıyoruz ya.
<laughs> Kaçıracağız abi.
Bu arada benim sesim nasıl geliyor?
Efendim?
Sesim nasıl geliyor sesim?
İyi geliyor abi.
Çok açıktan gidiyoruz ya.
Steam'den konuşuyoruz ya az ama.
Şu çalıların oradan falan mı gitsek? Acayip açıktan ilerliyoruz.
Abi adamlar kayıp şu an.
Adamlar sağa doğru gitti bence. Bizim sağa doğru gittiğimizi düşündüler de biz iyi fake verdik orada.
Aynen.
Sağa doğru gidiyormuş gibi yaptık ya, dağı geçince hemen sola döndük. Adamlar bayağı
Aynen abi.
çarşı pazar geziyor şimdi.
Mermi var mı abi?
Ya bir 36 tane daha var yedekte.
İyi.
Ateş edeyim mi havaya gelsinler?
<laughs> Kaşınıyorsun ha sen de.
Eğleniriz.
Söyleyeyim ha. <laughs>
Baba yine indirdi baba. Baba vurdu.
Baba vurdu.
Bak bir de bana diyorsun ki tekliği niye alıyorsun?
Ta bu evi hatırlıyorum.
Tekliği niye alıyorsun? Adam dibimize girdi, tekliğiyle öldürdüm işte adamı.
Kardeş, ben ilk önce aslında su borusuyla vurdum. Canı indi, sen de öldürdün yani.
Ya bırak bu işleri, videoda izlersin kardeşim.
Ya aynen izleyeceksin. <laughs> Abi vallahi canını indirdim, sen vurdun. Hava yapma bana.
Abi burayı hatırlıyor musun?
Burası ilk başladığımız yerde sanırsam.
İlk Rust. Aa, adam var.
Aynen aynen. Nerede? Söyle vurayım.
Da çıplak adam. İlk yeni başlamış. Gel gel. Gel abi gel.
Dur onu alacağım ben ya. Onda gözüm kaldı.
Adamlar peşimizde. Biz hala ne yapıyoruz ya? Ben aldım abi. <laughs>
Profesyonel çakıcıymış. Tabii yarabbim tabii yürü gidelim.
Hadi gel hadi. Bir tane daha doğuyor orada. Gel abi gel.
Ha, Canpaş yazıyor lan. Şeyde adam öldürene. Ha ben kafasına sıktım değil mi? Sen yatırdın doğru. Ben de ona şaşırdım.
Aynen. Bizim acilen itemleri bırakmamız lazım. Şurada bir adam daha var. Ağaç kesiyor.
Bu item'ı öğrenmek istiyorum ben. Ha nerede ağaç kesen? Ha gördüm. Vurayım mı onu buradan? Vururum bak istiyorsan.
Yok abi yok. Adam çıplak ki.
Vurdum valla. Yemin ediyorum vurdum. Ya baba prof ya.
<laughs> Helal.
Yattı mı o?
Ya baba ya. Yok da aa, adam var.
Yattı mı kaçtı mı?
Adam var.
Adam kaçıyor.
Abi gel sen onu boş ver. Burada adam var çok yakında.
Nerede?
İki kişiler, iki kişiler lütfen gel.
Gördüm. Birini vurdum. Onu da vurdum bir kez.
Kardeş ön canını ben indirmiştim. Ne artist ki?
Bir kez onu da vurdum. İndir kardeş indir. Onu da vurdum.
Ya bak karışma lan.
Neymiş adı?
Ya of.
Oha!
Dörtçüne.
Oha! Oha!
Ciddi misin?
Oha!
<laughs> Abi ciddi misin?
Al şunun geri kalanını al. Şunun geri kalanını al sen.
Oha lan o şırınga.
Kafasındakini de giy.
Yok abi.
Geri kalanını alıyor mu?
Aldım, koş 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 eve koş.
Yürü eve gidelim artık bir an önce ya. Oğlum şaşırdım lan çıkanlara.
Aynen itemleri bırakmamız lazım. Ne çıktı?
Eve gidince göstereceğim. Sürpriz. Adam var.
Eve gidince istersen videoyu kapat.
Ha, adam demiş tabelaymış o ya. Abi müthiş.
Koş abi koş.
Müthiş müthiş aksiyonlu bir video oldu.
Sana bir şey diyeyim mi? Ya evi kaybedersek?
Evet. Evi mi?
He ya kaybedersek?
Evi kaybedersek seni öldürürüm. Sağdan gel sağdan.
<laughs> Ne yaparız biliyor musun? Direkt buraya ev yaparız. Ayı abi dikkat et.
Ayıyı boş ver sen eve gidelim direkt. Kalp krizi geçireceğim yoksa çabuk.
Sen emin misin evi bildiğine yani şu an doğru yolda olduğumuza? Hiç emin gitmiyor gibisin.
Aa, gördün mü şu evi abi?
Ha gördüm. Hadi yürü yürü yürü.
Sakın oraya bulaşma. Hiç sakın.
Hiç belaya bulaşmadan gidelim.
O soldaki ev dolu biraz. Koş abi koş. Vallahi çok güzel oldu ama video. Aksiyonlu.
Ya bu kadar tahmin etmiyordum çıkarken de iyi oldu yine ya. Vurduk yani bayağı adam vurduk yine.
Aynen. Sen dedim bizim burada adam var değil mi? Hı?
Evet söylemiştin kardeşim.
Bak bak ev gözüktü.
We are the... Neyse. Evi bulduk abi. 10 numara bir şekilde evi bulduk. Birazdan yine tekrar alıp çıkarız olmadı.
Olur. Da bayağı item kastık.
<coughs> Ben bir pro olarak şu kapıyı açar mısın lütfen? Herkese görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.